Kıvılcım.
Efendim Ceyhun.
Dediğini yaptım.
Aferin. Yarın hatırlatsa madalyonu vereyim. Şimdi müsaadenle teneffüsümü sevdiklerimle geçirmek istiyorum.
Artık seni sevdiğimi ispatladığıma göre benimle çıkacaksın değil mi?
Şaka yapıyorsun herhalde. Seninle çıkacağımı sanmıyorsun değil mi?
Ama eğer sen Selin'i
Üf, ne kadar safsın. Şakaydı o. Hem sen burslusun bir kere. Senden böyle pahalı elbiseler istesem alabilir misin? Şimdi bile cebinde kim bilir ne kadar para vardır. Bir de bana utanmadan çıkma teklifi ediyorsun. Yani kusura bakma Ceyhun ama çok fazla hayal kuruyorsun.
Demek öyle. Hepsi bir oyun da ha?
Yaptıkların için sağ ol. Şimdi gitmem gerek.
Bir gün gelecek, önünde diz çökeceksin.
Olabilir. Çünkü bu zekayla ayakkabılarını bağlamak için benden yardım isteyeceksin.
Ozan,
Efendim?
neden böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum?
Sence de davranışlarında anormal bir değişiklik yok mu Ozan?
Yo, gayet normal davranıyorum. Hatta hiç davranmıyorum, en güzeli.
Daha önce hiç bana bu kadar soğuk davranmazdın. Yanlış bir şey mi yaptım?
Yanlış bir şey mi? Benle dalga mı geçiyorsun sen? Oyun oynama benimle Selin.
Oyun oynamak mı? Ne diyorsun sen?
Şimdi hiçbir şey bilmeyen saf kız. Bravo. Okulumuz harika bir oyuncu kazandı.
Oyuncu mu? Ne saçmalıyorsun sen? Hem suçlu hem güçlü. Zaten seninle konuşmaya çalışan da kabahat.
Git git, sevgilinin yanına git.
Sevgilim mi?
Sevgilin.
Ozan benim sevgilim falan yok ki.
Gözlerimle gördüm. Hem sevgilin Ceyhun kendi ağzıyla da itiraf etti.
Ve sen de inandın. Bizim Ceyhun'la aramızda hiçbir şey yok. Olmadı ve olmayacak.
Gördüğüm onca şey...
Hepsi yalan. İstersen gidip Ceyhun'la da konuşabiliriz. Evet, sen başka türlü bana inanmayacaksın. Yürü hadi.
Ne yapıyorsun Selin?
Yürü dedim.
Beni nereye götürüyorsun Selin?
Konuşma, sadece yürü. Heh, işte orada.
Kim orada?
Hadi anlat ona her şeyi.
Neyi anlatacak Selin? Siz sevgili değil misiniz?
Hadi anlat ona. Sevgili falan olmadığımızı söyle.
Her şeyi Kıvılcım planladı. Ona olan aşkımdan faydalandı. Kıvılcım istediği için sana öyle davrandı. Kusura bakmayın. Her şey ona olan aşkımı ispat etmek içindi.
Ama neden?
Anlamadın değil mi hala? Kıvılcım seni istiyordu, beni değil. İkinizin arasını açmak için beni kullandı.
Gördün mü?
Ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ve özürle başlayabilirsin mesela.
Özür dilerim. Aptallık ettim.
Esas ben sizden özür dilerim. Benim yüzümden böyle saçma sapan şeyler yaşadınız.
Neyse, önemli değil, oldu bitti artık, unutalım bunları.
Ozan demek buradasın. Oo, genç çiftimiz de burada. Aralarına girmeyelim istersen.
Onlar her şeyi biliyor Kıvılcım.
Ne demek her şeyi biliyor?
Ceyhun bize planlarından bahsetti Kıvılcım.
Bana bunu nasıl yaparsın Kıvılcım? Sana inanmıştım. Beni arkamdan vurdun.
Ama sana zarar vermek istemedim.
Ama verdin. Hadi gidelim Selin.
Bir dakika. Yoksa yanlış mı geldim? Şimdi bu çocuğun <laughs> diye gülüyor olması lazımdı. Yoksa kahretsin, kötülük yine kaybetti. Ah! Hep senin yüzünden. Şu saçların haline bak. Mısır püskülü gibi. Ben olsam ben de beğenmem tabii.